Yukarıdaki tepkimelerden hangisi ve hangilerinde oluşacak ürün doğru verilmiştir diye bir soru sorulmuş. Tepkimelere baktığım zaman bir alkine su katılması tepkimesinden bahsedilmiş. Bir alkine su katılırsa bir aldehit ya da keton elde ederiz. Eğer asitik ortamda civa katalizöründe bu tepkimeyi gerçekleştirirsek Markovnikov'a uygun bir katılma gerçekleştirir. Şöyle gösterelim. İlk katılma sonucunda bir enol yapısı oluşur. Daha sonra tautomerleşme sonucunda bir keton yapısına dönüştürebiliriz. Birinci katılma doğru. B H üç ve peroksit varlığında bu katılma anti katılmadır. Yani O H ve hidrojen Markovnikov'a anti katılma gerçekleştirir. Daha sonra yine tekrardan tautomerleşmeyle bu kez de bir aldehit yapısına dönüşür olay. Doğru bir ifadeymiş. Hidrojen bromür katılması. Ortamda herhangi bir peroksit yok ya da bu tepkimenin anti katılması sağlayacak bir şart gerçekleşmediği için Markovnikov'a uygun katılma gerçekleşir. Ve iki mol hidrojen bromür, hidrojen hidrojenin çok olduğu yere, brom hidrojenin az olduğu yere katılır. Bunun sonucunda Markovnikov'a uygun katılma ürünümüz gerçekleşir. Verilenlerin hepsi de doğrudur.